Arkadaşlar selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Beyler bugün Pancar'dayım beyler. Pancar. Torbalı'nın bir köyü. Beyler Pancar'da Muhittin abimin yanındayım. Muhittin abiden buradan kuşlar aldık. 25 parça kuş var. 25-26 olması lazım. Tam sayamadık. Kutuya koyarken sayacağız. Arkadaşlar kuşlar güzel kuşlar. Muhittin abi bayağı meraklı bu işe. Kimin kanları var? Şimdi anlatacak. Kendisi çok iyi paralara kuşlar almış. Kimin kuşlarını aldığını şimdi söyleyecek. Haslar var, çaprazlar var. 3-4 tane farklı kuş var. Kuşları şimdi anlatacak bize. Muhittin abi tamamız değil mi?
Tamamız.
Tamam. Anlatalım, kuşlar olmadı. Şöyle ver bana istersen. Selamünaleyküm Muhittin abi, nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Hoş geldin bu arada.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar ben yoruldum. Hani kuşlar çok para verdim. Hatta Cengiz'i bilir, diğer arkadaşlara gittim. Şerafettin abiye gittim. Sağ olsun herkes bizi kabul etti. Ben yoruldum.
Meraklısın yani, izlemeye gitti yani.
Meraklıyım, çok meraklıyım. Yaş bizim oldu 60. Uğraşamıyorum. Şurada yeni bir bina yaptırdım. Oraya götürecektim kuşları. Orası da olmadı. Satmak zorunda kaldım. Eren kardeşimiz de geldi. İbrahim arkadaşımızla görüştük. Eren kardeşimiz de geldi. Dedik böyle böyle.
Bizim Dökümcü İbrahim değil mi? Dökümcü İbrahim.
Dökümcü İbrahim.
Ona da kuş verdin galiba.
Ona da kuş verdim. Beni çoğu kişi tanır ama çoğundan da fazlası tanımaz desem yeri var yani. Az önce sen şey demiştin. Görece'den bir ismi söylemiştin bana. O arkadaşlar bile de benden kuş aldılardı. Hatta beğenip tekrar gelip aldılar benden kuş.
Evet.
Ben yoruldum. Burada kuş uçuramıyorum. Açık konuşayım. Nasıl uçuramıyorum? Uçurduğum zaman çalışıyorum. Oğlanın yanında çalışıyordum. Aşağı yukarı bir sene çalıştım. Kuşları 3 ay 4 ay yatırdığım oldu. Kaldıramadım bile. Sabah yok, uçanlar var.
Şu an 3-4 ayda uçmuyor kuşlar.
Uçuyor kuşlar da. Hani kuşların hepsi çok değerli. Ben arkadaşım geldi. Konuştuk arkadaşımızla. Arkadaşımız geldi. O yüzden kuşları veriyorum. Ve alan Allah <clears throat> nasip ederse alan kişi memnun kalacaktır.
Allah razı olsun.
Buna emin olun. Hani uçuracaksınız. Siz dönekçi olan arkadaşlarımız daha iyi bilir. Uçmayan kuş dönmez.
Evet.
Uçan kuş döner. Ben bu verdim. Bir iki tane damızlık verdim ona. Bir çift damızlık verdim. Uçmaz. Onları da sizden söyleyeceğim. Ama yavruları uçmadığı zaman, dönmediği zaman Eren arkadaşına ulaşıp ya da bana gelsinler, beni arasınlar.
Evet.
Zaten onun bir çift yavrusu vardı, tülü. Yeme düştü. Onları vermiyorum. Kendime bıraktım. Onlardan o cinsten kalmadı bende. Şimdi burada
Kanlar kimin kanları?
şimdi şunları anlatayım.
Kimden kuş aldın?
Şurada Cengiz'den Yeşillikçi Cengiz'den bir tane dişi aldım.
Cengiz, Yeşilci Cengiz. Cengiz abiden. Hangi dişi aldın?
Demirci, dökümcü İbrahim'e sattım. Kesmebaş bir dişiydi.
Evet.
Onun yavruları vardı bende.
Havada mı aldın o kuşu?
Havada aldım kuşu.
Nasıldı dönüş?
Abi ben ömrümde hayatımda hala söylüyorum. Daha önce bir arkadaşa satmıştım. Böyle video çektik. Ben öyle bir dönen kuş görmedim hayatımda.
Yani gezdin mi? Her yere gezdin görmedin.
Her yere gördüm, gezdim.
60 yıldır o kuştan daha iyisini görmedin mi?
Görmedim. Kendimde de görmedim. Ben açık konuşayım size. Ben kendi...
Cengiz abiden ne? Dişi, fındık dişi mi aldın? Ne aldın?
Vallahi bir dişi aldım da altı parmaktı. Aslında ben ona altı parmak diyordum o kuşa.
Bir tane fazla tırnağı vardı ayağında.
Bir tane fazla ufak bir tırnağı vardı.
Nasıl döndü sana? Nasıl izledin onu?
Abi 20-25 metre Yusuf Balık döndü. Ben dedim üstüme geliyor. Hatta omuzum böyle kastım kuşa.
Çarpacak diye bana.
<laughs> Yani aynen öyle.
<laughs>
Bir açık konuşmak gerekiyor.
Kaç para aldın o dişi abi o zaman?
Vallahi bir parayı aldık. Onu fiyat söylemeyeyim. Yüksek bir parayı aldık diyeyim. Ya da bir şeyler yaptık. Cengiz sağ olsun bana. Bir güzellik yaptı bana.
Sonra yine aldım mı ondan?
Ondan tekrar aldım. Karşıyakaları aldım.
Karşıyakalı erkeği mi aldın sen?
Eşinle beraber aldım Karşıyakalı erkeği. Bir tane yavrusu var. Birkaç tane bizim Hüseyin diye köyde Pancar'da tanıyan olur herhalde bu videoyu izlerseniz.
Evet.
Ona verdim. Uçurma bu kuşları diye söyledim. Uçurdu, kaçırdı kuşları. Bir tane erkeği var. O arkadaşı şimdi vereceğim Eren arkadaşa. Bir o Karşıyakalı'dan bir tane var. O dişiden de iki tane öz mü öz var. Hatta İbrahim İbo, Dökümcü İbo izlerse ki izleyecek muhakkak.
Evet.
O yandan telli bir pal aldım. Cengiz de bunu izler. O da bilir. O dişiden, erkekle dişiden çıkarttım bu kuşları. İki tanesi öz ve öz onların. Diğer bir dişiyi yeğenime verdim. O da çaprazına vuruyor. Onların da arkadaşa göstereceğim çaprazları var sadece.
Çaprazları var.
Ama dönüşlü.
Cengiz abiden sen genel toplamda 3 kuş aldın o zaman, doğru mu? Bir dişi aldın, 2 tane de erkek mi aldın?
Yok. 5 tane kuş aldım ben Cengiz'den.
He, onlardan 5 tane aldın.
5 tane kuş aldım. 2 tane şey aldım. Karşıyakalıları aldım. Bir dişiyi aldım. 2 tane de erkek aldım.
Anladım.
Hatta dedim ki Cengiz'e, ya Cengiz kardeş ben bu dişiyi aldım ama buna bir erkek lazım. Nasıl yapacağız dedi. O da bana amca der sağ olsun. Amca dedi ayarlarız dedi. Hatta iş yerime kadar getirdi. Cengiz dedim bu erkeğin dedim hangisini vurayım o dişiye dedim. O da dedi ki bana Muhittin amca dedi şu kuşu vur dedi. Falı gösterdi bana, onu vurdum.
Çıkan yavruları uçurdun mu?
Uçurmam mı?
Nasıl?
<laughs> Şöyle söyleyeyim, bir arkadaşımız var burada. Herkes tanır Kara Murat diye. Onu götürdüm fabrikaya. O zaman fabrikada bekçilik yapıyordum. Oraya götürdüm. Yavruydu o da. Uçurdum kuşu. Kuş hem plaka daire yapıyor. Hem de yaşı geldikçe kuşu başladı iyice düzeltmeye kendini. Mükemmel. Ondan bir tane kendime bıraktım. Onda yumurtaları var diye vermiyorum arkadaşlar. Zaten damızlık bir 10 tane mi ne kuş bırakıyorum kendime. Diğer kuşların hepsini veriyorum. Kendim de yukarıya binanın üstüne koyacağım kuşlarımı. Uçurmayacağım. Ha, yavruları uçuracağım sadece uçurabilirsem.
Evet.
Tabii nasip olursa, tutmayan olursa uçuracağız.
Allah razı olsun.
Bizim köyde gelin pancarda bir tane kuşu yan komşu senin kuşunu vermiyor. Böyle kuşçuluk var bizim köyde.
Vermiyor. Olur.
O yüzden Eren arkadaşımıza geldik.
Her yerde var o ya.
Şimdi tarif edeceğim kuşları. Zaten gene de 3 tanesini söylüyorum.
Edelim o zaman abi.
3 tanesi harbi as ve az Cengiz'dir.
O ikisi eş zaten kardeş. İlk defa iki tane dişi çıkardı. Birini yeğenim aldı.
Uçurdun mu o iki kardeşi? Has Cengizleri.
Hiçbirini uçurmadım. Erkeği bir kere uçurdum. Çok güzeldi. Önde kaçırım diye korkusundan. Öteki zaten kanadı sakat kaldı.
Evet.
Çolak kaldı. Uçuramadım kuşu. Çolak kaldı. İşte uçurdum. Bir daha da uçurmadım kaçacak diye. Kolu çolak kalınca erkeği uçurdum. Bir kere döndürdüm. Onu da kaçacak diye uçurmadım. Bizim burada kuş vermiyorlar.
Evet.
Ha, gel, inanmayan gelsin pancar.
Bu damızlıkların sadece erkeği uçurdun, yatırdın. Diğer iki damız vereceğin kuşu uçurmadın mı?
3 tane Karşıyakalı hiç uçurmadım.
3. Evet.
Ve samimi söylüyorum. Yalan söylemiyorum. Ve kuşların hepsi iyidir. Ama dediğim gibi dönekçi arkadaşlarımız daha iyi bilir. Kuşu uçurmanız lazım. Yani kuş uçurma.
Tamam.
Ben aldım, yeğenden aldım kuşları tekrardan bana verdi. Baktım bunlar aşağı yukarı 4-5 ay oldu ben alalı. 2-3 ay zaten kuş kümesi açmadım bile, yeri var. Çünkü oğlan benim tüp satıyor, su satıyor. Onun işlerine koştururken kuşlara ilgilenemedim.
Geri kal.
Bir de yem biraz da pahalı olunca haliyle aşağı yukarı bayağı bir kuş vardı. Çoğunu sattım. Sonra İbrahim'i aradım. İbrahim dedi böyle böyle dedi. Ben sizi bir arkadaşa yönlendireyim dedi. O da Eren arkadaşımızı yönlendirmiş.
Allah razı olsun.
Biz de kendisine daha yeni tanışıyoruz. Ama videolarını izledim arkadaşın. Bayağı bir yere gidiyor.
Sağ ol Metin amca.
O yüzden ben size şimdi tekrardan iki tane Saffet'in kuşu.
Saffet Bayraktar'ın kuşları da var iki tane.
Saffet soy ismini bilmiyorum ama Saffet kendisi uzun boylu, ben gibi böyle zayıf birisi. İki tane onları Kara Murat'tan aldım.
Kara Murat'tan mı almışsın onları da? Gösterelim abi kuşları.
Yavruları.
Gösterelim şimdi. İlk başta Cengiz abinin haslarını ver abi. 3 tane has var dedin.
Evet.
Çapraz olmayan. <clears throat>
Biri şu kuştur.
Sarı boncuk taktım beyler. Şu kara galatça dişi.
Dişi bu. Öz öz dişi şeyi.
Tamam sal abi. Sal içeri, sal sal içeri sal.
Biri bu.
Götünde ufak bir beni var beyler şu dişi. Sarı boncuk taktım sana Cengiz abinin haslarına.
Erkeği budur. Aynı anneye çok benzerler.
Bu da erkeği. Aynen Galaçar, Cengiz abinin Galaçarı gibi. Sal abi onu da. Has Cengiz abi o da beyler.
Bu da şu yanlış kuş tutmayayım da.
Götü benli mi az önceki saldığımıza bak bak götü benli. Sen o az önce bak gösterdiğimiz.
Bir dakika şimdi bir tane daha tutup koyduk ya. Ayağına şey koydun sonra klips.
Evet koyduk. Üçüne de sarı. Aa burada burada bak bak solda.
Hayır.
Burada. O değil mi?
Ha. Bu da <clears throat> şu erkek de Karşıyakalı'nın, Cengiz'in Karşıyakalı'nın yavrusu.
Evet. Bu da erkek. Bu da has.
Tek bu kaldı.
Karşıyakalı erkeğin yavrusu.
Bunu da arkadaşıma veriyorum. Vermeyecektim. Onu veriyorum. Gönlü olsun diye. Şunu bir şu kuşu şimdi şu kuşu Aydın'dan gelmiş.
Şimdi farklı kuşları söyle şimdi abi. 3 tane has Cengiz abinin kuşunu gösterdik. Bu kim? Evet. Elifli kemerli bir erkek.
Kemerli bir erkek. Bana Cengiz dediler ama bilmiyorum.
Tamam abi.
Cengiz video izlerse eğer benim kuşlarımdan derse az kuşlarından mı sözde bilmiyorum. Aldım ama yavrularını uçurdum.
Sana getiren öyle dedi.
Mükemmel dönüyor.
Yavrularını denedin yani.
Denedim, yavruları mükemmel dönüyor.
Evet.
Şimdi şöyle söyleyeyim.
Saffet abinin kuşlarını da göster abi.
Şimdi Saffet'in Saffet'in kuşları budur.
Şöyle pal, akkol, kaplamalı göğsü açık.
Pal kaplamalı göğsü açık.
Bir tane bu var kemerli. Sal abi diğeri.
Yeri nereye gitti be? Şey. Ha, diğeri de budur.
İkisi de zaten birbirine benziyor bunlar.
Evet, ikisi de birbirine benziyor.
Bu da mı pal?
Bu akkolumsu bu.
Bakayım. Evet bu da akkol.
Akkolumsu. <clears throat> Bu da onun kuşlarından.
Dur bakayım abi, o kuşu nereye saldığını göreyim mi? Şöyle çekeyim. Sal abi şöyle göreyim ben. Heh.
Tamam.
Diğeri de bu mat akkol beyler.
Evet.
İki tane Saffet var. Bir tane çakal var. Farklı bir yerden arkadaşı getirmiş.
Bunu farklı yani bir çakal arkadaşım getirdi bunu, hediye etti bana.
Genç bir çakal.
Hediye derken hediye değil de ben karşılığında Şamil verdim ona.
O da bunu getirmiş sana.
O da bunu getirdi verdi bana. Bu kuşu dedi kesinlikle uçur dedi. Ben daha getirdi getirdi. Yavruydu bu, biraz kızmaydı.
Genç. Yine kızıma. Erkek mi?
Muhtemelen erkek olacak.
Erkek.
Tüye girdi, uçuramadım. Uçuracaktım, uçuramadım.
Tamam. Diğerleri farklı kuş yok galiba. Hepsi çapraz değil mi? Cengiz abinin çaprazları.
Evet. Yok yok, farklı kuş var.
Plakalar hangisi var?
Sonra şu var.
Göster abi. Göster abi.
Dediğim gibi bu kuşu da gene Ayrancı'dan bir arkadaştan aldım. Artık tutakmış mı neymiş? Bakın kendisi.
Bakayım mı? İki gözü de çakır arkadaşlar. Böyle bir erkek mi?
Erkek.
Karşıda bir erkek, iki gözü çakır.
Güzel, güzel bir erkek.
Bu da farklı.
Bu da bir de şu kuş farklı. Ben farkları göstereyim size.
Göster abi, yalan olmasın. Bu kimlerden?
Bu da Ayrancı'dan gelme bu kuş.
Tamam, bu da Ayrancı'dan gelme.
Tamam mı?
Kemerli tek göz.
Kemerli bir kuş.
Var mı başka yabancı kuş?
Başka yabancı kuş yok.
Şimdi bu plakalı olanlar kimin?
Geri kal.
Onları da söyle tekrar.
Bak şimdi şu markalı mı? Ha. Bu kuş şu kuş tüyde.
Tüyde. Tüyde.
Bu kuşu anladan adı bitiremediler. Ben makaslıydım kuş bana geldiğinde.
Kanat vermişsin.
Ha, ben bu kuşa 300 milyon para verdim.
300. Evet.
Ama uçuramadım. Ve arkadaşa veriyorum çünkü çok çok övdüler bu kuşu bana.
Çok mu övdüler sana bunu? Çok mu? Güzel bir erkek ama arkadaşlar. Yakışıklı tüyde.
Tüyde.
Var mı yabancı kuş başka?
Bu kuş, bu da komutandan gelen bir kuş. Marka ne yazıyor bilmiyorum ayağında. Ben zaten bir markaya dikkat etmem. Eşinle beraber, eşini de göstereceğim bir tane arkadaşa verirken ayrı ayrı koyacağız bunları.
Bu farklı.
Diğerleri bunlar Cengiz'in o dişiyi verdiğim kuşun, Cengiz'in benim yeğenime sattığım dişinin
Evet bu Cengiz abiden aldığın dişi yeğenine mi sattın sen?
dişiyi değil, yavrusunu sattım ona.
Dişinin yavrusunu yeğene sattın.
Ha, dişiyi İbrahim'e sattım.
Has yavruyu. Tamam, dökümcü böyle dişi sattın. Yavrusu has yavruyu da yeğenine sattın.
As yavru yeğenime sattım, o da Sedat.
Yeğenin ismi ne senin abi? Sedat'a sattın. Sedat da çapraz yaptı bunları.
Sedat da çapraz yaptı. Bu da Yeşillikçi Cengiz'den Sedat'ın bir tane pal bir erkek verdim.
Evet.
O da yanlış hatırlamıyorsam Mermerci diye bir arkadaşın ismi vardı kuşta.
Evet. Evet.
Ondan çapraz yaptık.
Evet.
Aslında daha doğrusu ben yaptım onu çaprazı, öyle verdim ona.
Evet.
Ondan yavru alınca ona ben yavruyu verdim uçur diye. Yavruyu uçurdu. Dayı ben kuşları alacağım dedi. Ben de 600 lira para deyince ona çıkardı parayı verdi, aldı gitti kuşları. Hani o da bu çaprazları yaptı.
Evet. Ne yazıyor bunda şimdi onun çaprazdan plakasında, buradaki çaprazdan plakasında hepsi plak.
Hepsi kendi ismi yazar.
Ne yazıyor? Şey mi yazıyor?
Sedat Sevinç yazar.
Sedat Sevinç.
Evet, zaten de diğerleri hepsi çapraz.
Diğer hepsi çapraz arkadaşlar, gördünüz. Menderes'ten Mermerci diye bir plakalı kuşla Cengiz abinin <coughs> dişiden çıkma beyler.
Yabancı kuş dedikleri bu mavi çaprazından Cengiz'den çıkmayıp o bunların bak bir Saffet'in iki tane uçurmadım.
Çapraz numarası. Dönüyor mu şimdi? Dönenler şimdi bilmiyorum.
Çakalı uçurmadım.
Çakal uçurmadım bilmiyorum.
Şeyi uçurdum, uçurmadım. O Cengiz'in karşı yakasını uçurmadım. Uçurmama gerek yok. İbrahim de, Dökümcü İbrahim de daha iyi tarif eder size yavruların nasıl olduğunu. Diğerleri dediğim gibi hepsi yeğene çapraz dişilerdir. Çapraz.
Dönüyor mu kuşlar abi?
Dönüyor abicim. Hatta kendisi kendini de duydun telefonda arkadaşlar, yeğeni aradım.
Evet. Aradı yanımda.
Evet.
Teyit ettik.
O da dedi ki sıkıntı yok dayı, siz ne verebilirsin dedi.
Bunların hepsi döner mi şimdi abi?
Abi uç, bak dedim de bak dönek kuş uçursan döner. Ben 3 ayda kuşları yatırdım, samimi söylüyorum. Ve izledim abi.
Sen yeğenden aldığını izledin mi bunları Muhittin amca?
Hepsini izledim. Ben burada kendim de izledim.
Hepsi dönüyor.
İlk aldığımda bir hafta sonra uçurdum ben bunları.
Evet.
Kapat kümesi dedim yani, kapattı birkaç. O zaman geldiler yumurtladılar bende.
Arkadaşlar ben açık kısa bir özet yapayım.
Heh.
Beyler Cengiz abinin kuşlarını gördünüz. 3 tane haslarını çıkarmış. Çakal, 2 tane Saffet abinin kuşu, bir tane şu kemerli, yukarıdaki kemerli, bir tane şu kaşlı olan, bir de tüydeki erkek farklı. Diğer plakalıların hepsi yeğene sattığı, 600'e sattığı kuşların yavruları, çaprazları beyler. Kuşlar bunlar. Çaprazların hepsini de kendini izlemiş orada, getirmiş buraya tekrar yeğeninden. Doğru mu abi Muhittin abi?
Doğrudur abicim. Doğrudur.
Tamamdır.
Kuşlar bunlardır.
Bu kadar. Beyler kuşların hepsi dönüşlü diyor. Bilmediği 3 tane kuş var. Çakal. Saffet abinin kuşlarını bilmiyorsun.
Hayır. Şimdi o şu çakalın, bu az önceki palın şu erkeğin babası,
Saffet abinin.
babası çakal bir kuştu.
Evet.
Bunu Yılmaz arkadaşımız 2000 liraya alıyor kuşu. 2,5'a mı ne alıyor? Burada ne diyorlar o çocuğun adını da aklıma gelmiyor. O çocuğa 3000 liraya satıyorlar. O çakaldan bu yavruyu çıkartıyorlar.
Evet. Anladım.
Bunu da Kara Murat diye bir arkadaşımız var. İsmi Kara Murat diyor. Onu herkes bilir.
Evet.
Kendisi hani kuşlar, çoğu kuşçu tanır bunu. O çok zamanında çok gezdi o kuşları, yani kuşçuları. Çok kuş aldı kuşçulardan.
Evet.
Ne bileyim, genç de onlar geziyor. Ben gezmem. Ben sadece bir kere Cengiz'e gittim. Bir de Şerafettin abi sağ olsun orada gittik. Onu da izledik. İzlemedik değil. Onu da güzel kuşlar izledik. Ama dediğim gibi o dişi gibi izlemedim yani. Samimi söylüyorum.
Anladım.
O dişi gibi izlemedim.
Çaprazların hepsi döner abi. Doğru mu?
Hepsi döner.
Hepsi döner.
Uçursun. Hepsi döner. Abi ben açık konuşayım. Yalan söylemiyorum.
3 aydır uçmuyor arkadaşlar. Kuşların hepsi dönmüş, izlemiş.
3 aydır uçmuyorum. Ve aradığınız zaman, aldığınız zaman markalarına bakın.
3 aydır uçmuyor kuşlar.
Arayın kendisini.
Yeğenimin telefon numarası vardır. Arayın kendisi, o size daha iyi bilgi verir.
Eyvallah.
Çünkü benim dişinin yavruları bunlar. Kendi de erkek de ben mermercinin kuşçuburundan aldım. Kuşçuburundan mı neymiş bu mermerci?
Evet.
Oradan aldım o erkeği. Erkekle vurduk.
Tuttu.
Tuttu, dişiyi verdim. Geldi ille dayı dedi ben bunları alacağım dedi. Ben de 600 lira dedim. O da çıkardı parayı verdi. Ben de bir şey diyemedim. Aldı kuşları gitti. Geri kalan yavrular da hepsi onun çaprazıdır kardeşim.
Hayırlısı olsun.
O kadar.
Tamam, sağ ol Muhittin abi, Allah razı olsun. Beyler gördüğünüz Muhittin abi kuşlarını detaylı bir şekilde anlattı. Kuşları bana da anlattı. Kamerada biraz heyecanlandı ama kuşlar anlattı. Hepsi dönüyordu. Ben dedim hepsini dönüyor abi. Hepsi dönüyor dedi bu kuşların. Beyler izlemiş o çaprazların hepsinde zaten plaka var. Yeğeninin plakası. Plakası olmayanlar zaten belli.
Eşli bak, görüyor musun yukarı?
Evet eşler. Şimdi hepsini ayıracağım ben dişi erkek arkadaşlar. Bu akşam bu kuşların hepsi Mezatçı Erhan Polat YouTube sayfasında beyler. Erhan Polat Dönek Güvercin sayfasına YouTube'dan yazıp abone olabilirsiniz. Abone olmayanlar izleyemez. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bu akşam bu kuşların hepsi mezatta olacak. 25 tane falan var ortalama. Kuşların hepsi iyi kuşlar. 3 aydır iş yoğunluğunda uçuramıyorum diyor. Yere de buradan taşla eve götürecek arkadaşlar. Olay bu.
Kümes nasıl?
Kümeste satılık beyler. Kümeste şöyle göstereyim. Bayağı geniş bir kümes. Kapat abi, çıkmasın kuş. Evet.
4 metre böyle bu.
Beyler iki kümes yan yana. Yani tek kümes, tek kümes ortadan bölmüş yuvalıkla.
Kümes değil. İçinde kafesler de bela gidecek.
Evet, yuvalıklarla beraber verecek.
Yuvalıklar da.
Üstü sandviç panel, etrafı demir. Yan tarafları plastik mi o? Demir.
Saç saç.
Saç. Beyaz saç arkadaşlar. Bu kümeste satılık, bilginiz olsun. İsteyen bizden kaça kaç bu abi, bilgin var mı?
2 metre 4 metre.
2 metreye 4 metre beyler. Yükseklikte herhalde 1.80 var, 1.75 civarı.
O kadar. Ben rahat biliyorum şimdi. Ben 1.80.
Arkadaşlar Allah'a emanet olun, görüşürüz.